Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlere bir şey anlatacağım. Bir şey e, şey yapacağım. Arkadaşlar, Minecraft'ta artık videolarımız çoğunlukla gelecek. Bunu söyleyeyim. Buraya oynayacağım oyunları yazıyorum. Yine Minecraft. Sonra başka sizlere başka oyunlar getireceğim arkadaşlar. Ama sizden de abone olmanızı istiyorum. Beni izlemenizi, like atmanızı istiyorum. Sonra e, bir şey, Kardeşlerin Savaşı diye bir oyun var. Brad in Arms diye. Ama nasıl yazılır bilmiyorum. Google Play'den indir indirebilirsiniz. Kardeşlerin Savaşı diye bir oyun. Savaşı. Ee, kardeşlerin bu Brad, he, Brad in Arms. Brad in Arms. Hatırladım. Brad nasıldı ya? Brad işte Brad in Arms böyle yazılıyor arkadaşlar. Şu Brad'ı yanlış yazmış olabilirim. Orası yok lan, ne yaptık? Böyle arkadaşlar. Sonra asfalt gelebilir belki. O gelmez. Arkadaşlar ama gerçekten güzel oyunlarımız gelecek. Siz bizi izlerseniz Minecraft, Minecraft korku haritası, Minecraft hayran haritası, Minecraft modlar falan tanıtacağım. Bu gerçekten linklerini falan vereceğim arkadaşlar. Yani beni izlerseniz gerçekten memnun olurum. Ve sizlere yeni oyunlar getiririm. Ee, başka bayağı oyun oynarız sizlerle. Bulduğum belki Unturned, Unturned de oynayabiliriz buradan. Android'den. Evet arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Lütfen izleyin. Abone olmayı unutmayın.